Kemeri bağladık. Ben bu kemeri arkadan bağlasam.
Şey var ya, sadece kemer tokası satılıyor Türkiye'de.
Benim öyle araba.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Sen görmüştün onu İstanbul'da.
Şimdi sen böyle yapıyorsan çocuğun ileride motosiklete bindiğinde nasıl ona kask tak diyeceksin?
Refik şu an bize aletin nasıl çalıştığını gösteriyor.
Dışı tertemiz ama içi bildiğiniz. <laughs>
Allah Allah. Bayağı şey sanayide yapmışsın.
Abi.
Nedense sanki yıllardır tanıyormuş gibiyim.
Biz abi senle İTÜ'de abi.
Nereden bağlandığımızı bile bilmiyorum yani.
İTÜ'de aynı anda workshop'taydık. Taşkışla Şenliklerinde tanışmıştık.
Sen de workshop veriyordun, ben de mi workshop veriyordum?
Aynen. Aynen.
Oha.
Yani en azından o dönemden tanıyorum. Bayağı etkilenmiştim abi. Amfi'de sunumum vardı.
Yapmıştık biz.
Çok güzel bir projelerinden bahsediyordun önceki, işte Hollanda'daki.
Süper, süper.
Oradan hatırladım hani şey, bayağı böyle son içerisindeydi gösteriyordu.
Sen o zaman daha bilgide miydin? Daha gitmemiştin.
Bilgide yüksek lisans bitmişti.
Daha Amerika'ya göçmemiştin.
You know what I mean?
What is your job exactly?
We advocate for children in poverty. We provide children with food, water, shelter, medicine, and education. And I know y'all want to do it, right?
I have to run really to a conference.
Yeah.
Yeah.
Burada canlı yayınlar yapılıyor. Wired'dan BuzzFeed'e, BuzzFeed'den CNN'e kadar herkes burada. Burası da South by Southwest'in Facebook stüdyosu. Burada Facebook canlı yayınlarını yapıyorlar.
Hello, everyone. It's Shira Lazar. We are back at the South by Southwest Company. So thank you for being here. My pleasure.
Şu an Casey Neistat'ın sunumuna gidiyoruz.
Gel gel gel.
Şöyle bir sıra. Ben bu sıranın en önünde olmayı planlıyorum hayatımda ilk defa.
2 saat var daha oturuma. Ha, şunu yapacaksın sen. İçeri gireceksin. Oturabileceğin en iyi yere oturacaksın. Bir sonraki oturumda kalkan olursa önde, onun yerine gideceksin şimdi. Yoksa bunlar kalkmayacaklar.
2 saat içeride mi duracağım yani? Olaya bak. Bir sonraki konferansı izlemek için bir önceki konferansa giriyorsun ki adam gibi bir yerde oturabil. Yes, sıraya girdik. Hemen.
Mert'e veriyorum benim yerimi.
Abi yapma ya.
Ha?
Yapma ya. Yok mu başka?
Niye istemiyorsun ya? Ben seni götüreceğim. Bobo Denkirk'le tanıştıracağım ya.
Şimdi ve
Olur, gel.
gel abi. Bir tane yanaşsana adama. Şu an konferans salonunun en önündeyiz. Ya bundan daha önü zaten buraya biz zaten oturamıyoruz değil mi?
Zaten rezerve oluyor ya da bayağı önceden gelmek gerekiyor.
Az sonra Casey Neistat şurada Size, daha doğrusu bize konuşacak. Niye bu herif beni bu kadar heyecanlandırıyor acaba?
Amcaoğlun olduğu içindir belki.
Yeah!
Because 5 minutes ago when I was in the bathroom backstage trying to figure out what to talk about up here, the Tarzan method, I've talked about this in my videos before.
Ya şu an o kadar mutluyum ki Casey sahnede.
And then all of a sudden, I had an opportunity to make a video. It was like a birthday video, but it was still a paid video gig. I think the trouble with YouTube is also what's beautiful about YouTube, and that is its accessibility. Everyone has the same entry point on YouTube. You just like sign up for the account and like come up with a password and security questions, and you're in. The same way that I'm in with 6.5 million subscribers, you're in with 0 subscribers. It's a totally fair system. My answer to how to be successful on YouTube is make sure you're doing something that no one else is doing. Make sure you're doing something that's true to you. Thank you. This is a lot of fun.
Şu an Casey şuradan görünecek ve insanlar onunla fotoğraf çektirebilecek. Ama biz dün fotoğrafımızı çektirdik. O yüzden kalmamıza gerek yok.
Çok daha seçkin çektik hem de.
Aynen. Kalabalığa bakar mısınız? Nereye gidiyoruz onu bir söyle.
Pop-up store'u var. Pop-up restoranı Better Call Saul'un. Oraya gidiyoruz. Yarın oradan Better Call Saul'daki Gus Fring ve Saul Goodman'la görüşeceğiz.
Ve yorgun savaşçılar. İkinci gün daha bugün. Ben abi Casey uçurdu beni.